Selamünaleyküm değerli dostlar. Bir ülkeyi siyasiler yönetir. Siyasetin amacı ülkede farklı düşüncelerde, farklı dinlerde, farklı kültürlerde ve farklı ırklarda olan milletleri bir arada huzur ve güven içerisinde yaşatmak ve ülkenin kalkınmasına, gelişmesine hizmet etmektir. Siyasetin amacı ve hedefi budur. Ülkede birliği, beraberliği sağlamayan ve ülke kalkınmasına fayda vermeyen siyasiler kendi menfaatlerini takip ediyorlarsa o ülkede pahalılık olur, o ülkede kalkınma olmaz, o ülkede fakirleşme olur ama siyasiler kendi ceplerini doldurarak zengin olurlar. Ve günümüzde de bunu yaşıyoruz. Peki bu ülkeye hizmet eden hangi iktidarlar olmuştur? Ülkeye hizmet eden iktidarlar 1950'den 60'a kadar Demokrat Parti, 1970 65'ten 1980'e kadar yine Demokrat olan Adalet Partisi ve Doğru Yol Partisi gibi partiler hizmet etmişler. Yani demokrasi esas alanlar ülkeye hizmet etmişler. Bunun dışındaki mesela ırkçı ve ideolojik partiler kendi ırktaşlarını birinci sınıf vatandaş olarak kabul edip muhaliflerini ikinci sınıf olarak görüp ülkede çatışmaya sebep oldukları yaşayarak biz görüyoruz. Dolayısıyla ülkede ırkçı ve ideolojik düşünceye sahip olanlar baskıcıdırlar. Ülkeye hizmet etmek yerine kendi fikirlerini, kendi ideolojilerini topluma kabul ettirmek için çalışırlar ve ayrımcılık yaparlar, adaleti sağlayamazlar. Bütün sıkıntıların kaynağı da budur. Ancak demokrat olanlardır ki ırkçı değillerdir. İdeolojik düşünmezler. Din ve vicdan hürriyeti, fikir ve düşünce hürriyetini esas alırlar. Demokrasinin gereği olarak ve ülkede birliği, beraberliği sağlarlar. Ortaya kalkınma projeleri koyarlar ve ülkenin kalkınmasına hizmet ederler. Nitekim Demokrat Parti bunu yaptı ve Adalet Partisi bunu yaptı. Bunlar demokrattı çünkü. Bugün onun devamı yine Demokrat Parti'dir. Diğer partilere baktığımız zaman onlar ideolojik, baskıcı ve ırkçı oldukları için ülkede bakın dini siyasete alet ettikleri için bir kısım partilerde ülkede birlik beraberlik sağlanamıyor. İnsanlar birbirlerine hain, birbirlerine düşman olarak görüyorlar. Bundan istifade ederek bir kısmı da ceplerini dolduruyor. Milletin kesesinden Dünyada en zengin insanlar haline geliyorlar. Hazineyi boşaltıyorlar ve bunu menfaatleri için kullanıyorlar. İşte günümüzde de büyük bir siyasi boşluk var. İktidarda olandan kimse memnun değil ama muhalefetten de kimse memnun değil. Ama yeni oluşumlar, yeni oluşumlar diye birçok siyasi partiler kurularak maalesef milletin demokratlar etrafında birleşmesine, Demokrat Parti'de bir araya gelmesine engel oluyorlar. Şimdiye kadar ülkeye hizmet eden Demokrat Partisi bundan sonra hizmet edecektir. Önemli olan partide bulunan insanların durumu değil, siyasi partinin demokrat olmasıdır. Çünkü demokratlık ülkeye hizmet esas alır, ırkçı ve ideolojik değildir. Bunun için eğer ülkenin kalkınmasını, gelişmesini, birliği, beraberliği sağlamak istiyorsak 1950, 1960, 1965, 1980 arasında demokrat zihniyet olan Demokrat Parti ve Adalet Partisi ve günümüzde de onun devamı olan Demokrat Parti'nin çatısı altında ancak ülkeye hizmet edilebilir. Diğerleri ya ırkçıdırlar veya ideolojiktirler veya dini siyasete alet ederler veya dine karşıdırlar. Şimdi böyle olunca çatışmalar ortadan kalkmaz. Çünkü bunlar çatışmayı körükler. İnsanlar birbirine düşürür. Birbiriyle mücadele edenler müsbet hareket edemezler, ülkeye hizmet edemezler. Ve nitekim 20 senedir iktidarda olan ve dini siyasete alet eden bir parti yüzünden bakın ülke fakirleşiyor. Dış güçler daha da güçlü halde ülkenin her türlü meselesine müdahale edebiliyorlar. Ve ülkede bir kısım zengin elitler parti kanalıyla, iktidar kanalıyla ülkenin bütün imkanlarını sömürürken insanlar fakir düşüyorlar. Bunun en önemli sebebi nedir? Demokrat olmamalarıdır. Peki Türkiye'de demokrasiyi savunan, demokrat olan hangi parti var? Demokrat Parti vardır. Öyleyse yeni oluşumlar diye güçlü iktidarın karşısında, yani dini siyasete alet eden her türlü istismara açık, ülkedeki iktidar olmak için her şeyi meşru sayan bir iktidarın karşısında yeni yeni partiler ortaya çıkarmak, iktidarın şu andaki devamını sağlamak demektir. Onun için demokratlar Demokrat Parti etrafına toplanması lazımdır. Yeni oluşuma gerek yok. Zaten oluşum var. Geçmişte yapmış olduğu hizmetler var. Bu hizmetler neden yapıldı? Demokrat oldukları için yapıldı. Bunun böyle bilinmesi lazım ve demokratların ayrı ayrı partilerde bulunmalarının demokrasi hizmeti mümkün değildir. Çünkü ırkçı bir parti içerisindeki bir demokrat ırkçılığa hizmet eder. İdeolojik bir parti içerisinde bulunan bir demokrat yine O ideolojiye hizmet eder. Dini siyasete alet eden bir partinin içerisinde bulunan bir demokrat dini siyasete alet eder. Kendisi demokrasiyi de onlara alet ettirmiş olur. Onun için demokratlar Demokrat Parti etrafında birleşmesi lazımdır. Bu sağlanmadığı takdirde bu kaos, bu fakirleşme, bu pahalılık devam edip gidecek ve siyasi istikrar söz konusu olmayacaktır. Bunun için biz demokrat olanları Demokrat Parti etrafında toplamaya davet ediyoruz. Başka ülkenin çıkış yolu yoktur. Hepinize hayırlı günler diliyorum.